3 numara diyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Livik oynuyoruz. Yanımda takım arkadaşım Tuna var. Bugün win almaya çalışacağız Livik'te.
Ama bu sefer çok çok sinirlendik. O kadar sinirlendik. Artık dedik ki artık şunu kazanalım.
Evet. Koyun severim bizimle maç randevusu göndermiş. Arkadaşlar bir kankamız bize maç randevusu göndermiş. Ama yok sayacağım maalesef. Çünkü biz video çekiyoruz arkadaşlar. Burada bayağı eşya alıyor. Şanslıyız. Şurada da bir tane araba var şurada.
Burada ben çok leş aldım bir kere.
5 eşya aldı Tuna bir kere.
Ama maalesef alan yüzünden öldüm.
Aga çok kötü olmuş. Allah.
Lan kar 98 mi buldun?
Hı, kar 98.
Versene.
Vereyim mi kar 98? Gel vereyim ben.
AKM buldum. AKM, AKM.
AKM'yi bana verirsen kar 98'i sana veririm.
Gel gel. Zaten AKM ve kar 98'in şeyi aynı mermisi.
Pardon, bu farklı bir silah. Değil mi?
Hı hı.
Bir dakika şunu alayım ben.
AKM'yi bıraktım.
Hı, işte sana diğer silah alacağım. İşte bu K98. Al tamam adamsın.
Mermisi?
Mermisi derken? Mermisi yok. He şu yok, mermisi bende yok.
Mermisi AKM'nin mermisi.
Mermisi AKM'nin mermisi. Bir dakika şöyle yapalım. Dur ben öldüreyim mi botu? Oha.
Neredesin lan?
Bu bot değil. Bu bot değildi.
Ver ben.
Ben hemen lootlanacağım şöyle. Tamam, güzel şeyler var. Tuna hepsini sömürdü arkadaşlar. Şunu kaldı.
Sömürmedim. Hepsi çok kötü. Para bulmam gerek.
Aa! Arkadan çok ses geliyor. Ses gidene kadar bağıracağım. Susmamız lazım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok ses geliyor olabilir. Yani gerçekten kusura bakmayın. Araba var burada.
Lan? Lan? Lan!
Ne oldu? Ne oldu?
Az önce gözümün önünden bir tane bot geçti, beni görmedi.
Gel gel atla arabaya.
Dur. Dur, dur, dur.
Arkadaşlar ve bu arada biz şöyle bir video çekmeyi düşünüyoruz. İkimiz de mesela ben bu tabletten oynuyorum.
Bir dakika. Dila
Tuna o tabletten oynuyor. Ben Tuna'nın tabletine bakarak, Tuna da benim tabletime bakarak win almaya çalışacağız. Şimdi diyeceksiniz siz daha düzgün win alamıyorsunuz. Bunu nasıl alacaksınız? 5 like gelirse maalesef yapacağız yani. Şunu açalım bir şey olsun. Yes, yanlış yapacağım buldu. Bayağı iyi.
Lan? 6x dedim, 6x çıktı. Bu nasıl iş?
Arkadaşlar hepsi arabanın içinde bu arada. Fakat Tuna buldu. Aa, M416. Tuna dur dur Tuna, ben süreceğim. Tuna M416 mı iyi AKM mi?
Hayır, arabayı. Tabii de M416.
Tamam, M416 aldım da mermisi çok az.
Lan seni mi vurdum?
Mecbur AKM'yi aldım. Hemen Tuna hemen bin.
6x Dila ama birkaç tane topla, eşya topla. Bir sürü eşya toplaman gerek.
Allah.
Bak nasıl ölüyoruz hemen. Ben birkaç kit alacağım.
Ben bir kere 12 kit almıştım. 6'sını sana verdim.
Hı hı.
Arabayı buraya sakladım.
Kaç şey? Kim sıktı?
Ben sıkmadım.
Ama ben de sıkıyorum.
Yani kendimi sıkmadan o kadar eminim ki. Ben arabayı park ediyorum şu anda. Araçtan çıkamıyor. Buradayken araçtan çıkamazsın diyor.
Arkaya gel.
Uy.
Heh, öyle park et. Tam buraya işte.
Tamam bekle.
Ya arkan arkan.
Sana bakarak şu anda şey yapıyorum.
Kız araba mahvoldu mahv. Heh, tamam.
Tamam araba demin de.
Heh, araba.
Oo, burada da bayağı aşağı var.
Alan geliyor. Dila çabuk topla.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Alan bizim. Yani bak şuraya geldik. Tuna kaç. Kırmızı bölgedeyiz Tuna. Tuna atla arabaya.
Alan da çok hızlı gelmiş.
Tuna gel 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 gel.
Lan! Bas Dila.
Gel. Yok bize.
Arabanın dibinde durdum. Lan!
Adam sıkıyor. Hamdi bot. Salak bir bot çıktı bu ya. Gel Tuna, kırmızı bölgedesin.
6x buldum.
Merminin doldurayım. Nereye gideceğiz? Hindistan'a.
Hindistan'a değil ya. Bir işaretleyeyim.
Biz uçalım. En iyisi sadece uçalım.
Şu ortada buluyor. Ortaya git. Mavi bölge.
Uçabiliriz.
Mavi bölgeye git.
Tamam tamam gidiyorum. Bir çağrı istiyor, gönderecek mi?
Ne?
Aa!
Lan değil abi.
Canımın çoğu azaldı. Bakar mısınız canıma? Arkadaşlar canıma bakar mısınız? Allah.
Bende yok. Bayağı şey var. Lan dur ben halledeyim.
Oo. Nereden sıkıyor bot? Canımı azalttı.
Ben de canım. Ama nerede?
Lan bu bot taktı.
Lan!
Onun. Aa, Tuna çok zor durumdayız.
Nereden sıkıldığı belli değil. Allah'ıma.
Tuna koş. Tuna koş. Tuna. Tuna hiçbir şey düşünme.
Şeye git.
Çağrı gönderelim önce.
Abi çağrı göndereceğiz, bir durun. Şu anda çok zor durumdayız.
Tuna göndersen çağrıyı ben canımı doldurayım. Araba geliyor.
Yok lan uçak.
Emin misin?
Uçak uçak.
Tamam canım.
Abi gelin. Abi gelin.
Tuna alan geliyor. Tuna atla, alan geliyor Tuna.
Arkadaşlar şu anda çok zor durumdayız.
Evet. Tuna gel gel alanda. Sen alanda değil misin? Gel gel. Oo.
Arkadaşları da al.
Sen benim araba gördüm orada. Uçuyordu. Gelin gelin ölmeyin. Gelin.
Bas Dila. Arkadaşlar biz yani komp seviyoruz. Yani arkam kim varsa kim yoksa onları seviyoruz. Yani hiç böyle hilebazlık yapmıyoruz derken biri sıktı. Dila inmeyin buradan. Dur. İnme. İnme.
İyi ya. Arabamızdan buharlar çıkıyor.
Canım gitti. Öldük, öldük Dila, öldük öldük.
Arabadan buhar çıkıyor.
Dila öldük, biz öldük.
Siz nasıl oldunuz? Şu aracı alıp geliyorum hemen. Arkadaşlar Tuna Gil maalesef öldü. Dila koşsana gözünü seveyim. Adamlar bizi gebertir ha.
Sen neye bak? Lan!
Ah!
İn Dila! Ne?
Lan adamlar sıkıyor. Adam tekte öldürdü. Arkadaşlar maalesef yine win alamadık. Yine win alamadık. Yine win alamadık. Bir dahakine alacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.